Vlad and Niki.
Kedileri severim. İçeri gel.
Merhaba Vlad.
Aa, çok tatlı.
Oo, tü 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 tü. Çok güzel kedi.
Oo.
Merak etme. Ay, tü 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 tü.
Belki değiştirebiliriz. Oo, çok tatlısın.
Kedileri severim. Oo.
Hoşça kal.
Bye bye.
<laughs> Aa, hayır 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 hayır. Benim odamda değil. Oyna oyna Chucky. Hadi gidelim. Woohoo!
La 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 la. Oo, senden hoşlanıyorum. Seni pisi pisi pisi.
Oh no!
İyiyim.
Hey Chucky. Hey Chucky, hayır hayır hayır, yapma bunu. Bu daha iyi oldu.
<gasps> Ne? Eteğimde delik var. Yavru kedi.
Ah, hey Chucky, beni uyandırma. Wow, wow, wow. Ho, ho, ho. Ho, ho. <laughs>
Pisi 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 pisi.
Okay.
<gasps> Çiçeğim. Hayır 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 kedicik. Kedini geri al.
Köpeğini geri al. Güle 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 güle.
Oo tatlım, seni özledim. Tü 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 tü.
Kedileri severim. Kimi köpekleri sever, kimi kedileri sever ama ben kedileri daha çok severim.
Ben köpekleri severim. Bye bye.
Bir tekneye binmek istiyorum.
Hadi bu taraftan gidelim.
Benimle gel. Bu bir zürafa.
Zürafa. Çok teşekkürler. Oh.
Bu bir çita. Bu bir aslan. Şşş.
Aa!
Zebralar çok tatlı. Merhaba.
Hey!
Bu bir kurbağa.
Merhaba. Merhaba. Aa. Tavşan sever misin?
Evet. Merhaba. Güzel. İşte başlıyoruz. Neredesin? Lemurlar. Hey you. Mükemmel.
Ah!
Chris, dondurma zamanı.
Blah, blah, blah.
Güzel.
What?
No!
Ha? Run!
Orada bir leopar var. O düşen kayanın arkasında bir şey var. Mükemmel. Bu bir kara ayı. Rusların milli hayvanı. Mükemmel.
Harika.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
Ve. Aha. O benim arabam.
Güzel.
<gasps> Oh, aha.
Hadi gidelim.
Şeker yok.
Oh.
Aa! Mükemmel. Eğlenme zamanı.
Ding dong. O benim.
Bak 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 bak.
Hadi gidelim.
Ha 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 ha. No! Woohoo! Donut gücü.